Coğrafya Cepte kanalından herkese merhabalar. Sevgili arkadaşlar, sınavlara hazırlık videolarımız devam ediyor. T Y T Coğrafya Soru Çözümleri serisindeyiz. Dünyanın şekli hareketleri ile ilgili sorular çözeceğiz ama başlamadan önce çok çok önemli bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, altını çizerek söylüyorum. Bu videoların ücretsiz bir şekilde size ulaşabilmesi için sizin desteğinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Hazırladığımız videoların eğer izlendiğini görmezsek video çekmeye devam etmemiz mümkün değil. Ama maalesef bazen bunu görüyoruz. Eğer bu videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenen arkadaşlarım, videoları sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz, beğenebilirsiniz, yorum yazabilirsiniz. Bunlar bizi YouTube aramalarında üst sıralara çıkaracak. İşte o zaman biz de daha aşkla, şevkle bu içerikleri hazırlamaya devam edeceğiz diyorum ve soru çözümlerine başlıyorum. Sıradaki sorumuz dünyanın şeklinin sonuçları ile ilgili. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın şeklinin sonuçları arasında gösterilemez diyor. A şıkkında kutuplara gidildikçe kalıcı kar sınırı düşer diyor. Evet arkadaşlar, ekvatorda kalıcı kar sınırı yüksektir. Ekvator sıcak bir bölgedir. Ekvator sıcak bir bölge olduğu için kalıcı kar, yani yıl boyunca erimeyen karları görebilmek için çok yükseklere çıkmanız gerekir. Ama kutuplar çevresi soğuktur. Kalıcı kar görmek için öyle çok yükseklere çıkmanıza gerek yoktur. Kalıcı kar sınırı da düşüktür. Ekvatorun sıcak, kutupların soğuk olmasıyla ilgili kurulabilecek bütün cümleler dünyanın şeklinin sonucudur. Kalıcı kar sınırı da bunun bir parçası arkadaşlar. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kalıcı kar sınırının düşmesi dünyanın şeklinin sonucudur. A şıkkı gitti. Bolu şıkkında ekvatora yaklaştıkça alacakaranlık süresi kısalır diyor. Bu çizgisel hızla ilgili bir kavramdır arkadaşlar. Ekvator çizgisel hızın en yüksek olduğu yerdir. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüş hızından bahsediyorum. Kutba yakın yerlerde çizgisel hız daha azdır. Ekvatordan kutuplara doğru çizgisel hız azalır. Buna bağlı olarak da alacakaranlık süresi, yani bu güneşin doğuş ve batış süresinden bahsediyorum arkadaşlar. Bu süre değişecektir. Ekvator hızlı döndüğü için alacakaranlık süresi daha kısa sürecektir. Kutuplara yakın yerler yavaş döndüğü için alacakaranlık süresi daha uzun sürecektir. Ekvatora yaklaştıkça alacakaranlık süresinin kısalması çizgisel hızla ilgilidir. Çizgisel hızın ekvatorda fazla, kutuplarda az olması da dünyanın küresel şeklinin sonucudur. Bunu da elemiş olduk. Ceyhan şıkkında orta enlemlerde dört mevsimin belirgin olarak yaşanmasından bahsediyor. Sevgili arkadaşlar, mevsimler dünyanın şeklinin sonucu değildir. Mevsimlerin oluşumu, orta enlemlerde mevsimlerin belirgin olarak yaşanması, bunlar dünyanın eksen eğikliğinin sonucudur. Yıllık hareket ve eksen eğikliğinin sonucudur. Cevabımız Ceyhan seçeneği.
Denizli'de haritalar çizilirken bozulmalar meydana gelir demiş. Evet, dünya küresel bir şekle sahiptir. Harita ise düzleme çizilmektedir. Orijinali küresel olan bir şekli hatasız bir şekilde düzleme aktarmak mümkün değil arkadaşlar. Haritalardaki bozulmaların temel sebebi dünyanın şeklidir. Bunu da elemiş olduk. Edirne şıkkında kutuplara gidildikçe yer çekimi artar diyor. Evet arkadaşlar, dünya tam bir küre şeklinde değildir. Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin, kendine has bir şekli var. Geoid diyoruz. E, geoid şeklinde olduğu için, kutuplar yerin merkezine daha yakın olduğu için yer çekimi kutuplarda fazladır. Evet, Edirne şıkkı da dünyanın şeklinin sonucudur. Dünyanın şeklinin geoid olmasının sonucudur. Bunu da elemiş olduk. Az önce dediğimiz gibi orta enlemlerde dört mevsimin belirgin olarak yaşanması, mevsimlerin oluşumu, bunlar eksen eğikliğinin ve yıllık hareketin sonucudur. Cevabımız C seçeneği. Sıradaki sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi diğer dördünün nedeni olarak gösterilebilir? A şıkkında kutuplara doğru denizlerin tuzluluğunun azalması diyor arkadaşlar. Ekvatora yakın denizler daha sıcak denizler olduğu için, buharlaşma fazla olduğu için daha tuzludur. Kutba yakın denizler daha soğuktur, buharlaşma azdır, sıcaklık azdır. O yüzden daha az tuzludur. Bakın, ekvatordan kutuplara doğru sıcaklığın azalmasıyla ilgili bir durum olduğunu söylüyoruz. İşte bu dünyanın şeklinin sonucudur. A şıkkının sebebi dünyanın şeklidir. Şöyle kenara dünyanın şekli yazmış olalım. Bolu şıkkına geçelim. Ekvatora doğru gölge boylarının kısalması. Evet arkadaşlar, ekvator ve çevresi güneş ışınlarını büyük açılarla almaktadır. Güneş ışınlarının büyük açıyla gelmesi de gölgelerin kısa olacağı anlamına gelir. Kutuplara yakın yerler güneş ışınlarını eğik açılarla almaktadır. Gölgeler de uzamaktadır. Bakın bu da e, dünyanın şeklinin küreselliğinin bir sonucudur. Buna da dünyanın şekli yazdık. Ceyhan şıkkında kutuplara doğru kalıcı kar sınırının düşmesi diyor. Sevgili arkadaşlar, kalıcı kar yıl boyunca erimeyen karlardır. Ekvator gibi bir bölgede bile, yani sıcak bir bölgede bile dağların yüksek kesimlerinde kalıcı kar görmek mümkündür. Ama işte ekvatorda, o sıcak bölgede kalıcı kar görmek istiyorsanız çok çok daha yükseklere çıkmanız gerekiyor. Yani kalıcı kar sınırı yüksektir. Kutba yakın bir bölgedeyseniz, yani soğuk bir bölgedeyseniz kalıcı kar görmek için o kadar yükseklere çıkmanıza gerek yok. Daha alçak bir seviyede, belki üç yüz metrede, beş yüz metrede kalıcı kar, yani hiç erimeyen karları görebilirsiniz. O zaman sonuç, ekvatora yakın yerler sıcak, kalıcı kar sınırı yüksek. Kutba yakın yerler soğuk, kalıcı kar sınırı düşük. Yine ekvatorun sıcak, kutupların soğuk olmasına bağladık. Bu da dünyanın şeklinin bir sonucudur. Denizli şıkkında ekvatora gidildikçe sıcaklıkların artması diyor. Ekvatorun sıcak olması, kutupların soğuk olması ve kutuplara doğru gidildikçe sıcaklıkların azalması Zaten dünyanın şeklinin küresel olmasının en temel sonuçlarından biridir. Bunun da yanına dünyanın şekli yazdık. Ve Edirne şıkkını okuyoruz. Kutuplara doğru güneş ışınlarının geliş açısının küçülmesi. O da ne? Bu da dünyanın şeklinin sonucu. Kutuplara doğru güneş ışınlarının geliş açısı küçülür. Çünkü dünya yuvarlaktır, ekvator ve çevresi güneş ışınlarını büyük açılarla alır. Kutuplara doğru gidildikçe açı küçülür. O zaman elimizde beş tane dünyanın şeklinin sonucu olan cümle var. Bu işin içinden nasıl çıkacağız? Sevgili arkadaşlar, evet bunlar dünyanın şeklinin sonuçlarıdır ama hepsi açıyla ilgili olan sonuçlardır. Ekvatora yakın yerlerin güneş ışınlarını büyük açıyla alması, kutuplara doğru gidildikçe o açının küçülmesiyle ilgili olan sonuçlardır. Yani hepsinin sebebi şu Edirne şıkkıdır. Kutuplara doğru güneş ışınlarının geliş açısının küçülmesidir. O zaman bir deneyelim. Sağlamasını yapmış olalım. Ekvatora gidildikçe sıcaklıkların artması diyor. Evet arkadaşlar, ekvator güneş ışınlarını büyük açıyla aldığı için sıcaktır. Demek ki sebep açı. Ceyhan şıkkına bakalım. Kutuplara doğru gidildikçe kalıcı kar sınırının düşmesi diyor. Evet, kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık azaldığı içindir. Temel sebep de güneş ışınlarının geliş açısının küçülmesidir. Bolu şıkkına bakın. Ekvatora doğru gölge boylarının kısalması diyor. Evet, ekvator ve çevresi güneş ışınlarını büyük açılarla aldığı için gölgeler kısadır. Kutuplara doğru gidildikçe açı küçüldüğü için gölgeler uzamaktadır. Bu da açıyla ilgili. A şıkkında kutuplara doğru denizlerin tuzluğunun azalması diyor. Evet, kutuplara yakın yerlerde sıcaklık ve buharlaşma azdır. Sebep de, temel sebep de güneş ışınlarının eğik açılarla düşmesidir. Evet, A'da, B'de, C'de, D'de bu seçenekler güneş ışınlarının geliş açısındaki değişime bağlı olarak meydana gelmiştir. Cevap Edirne seçeneğidir. Evet, sıradaki sorumuzdayız. Yaz tatili için ziyaret ettiğim merkezde yerleşme üst sınırının çok yüksek olduğunu gördüm. O kadar yüksekti ki beş bin metre yükseklikte bile şehir olduğunu söylediler. Yukarıdaki sözleri söyleyen kişi yaz tatili için aşağıdaki ülkelerden hangisine gitmiş olabilir? Sevgili arkadaşlar, bu yer öyle bir yer ki çok çok yükseklerde yaşanabiliyor. Normalde yükseltinin fazla olduğu yerler çok soğuktur. Mesela bizim ülkemizde Ağrı Dağı beş bin yüz otuz yedi metre yükseklikte, Türkiye'nin en yüksek noktasıdır ve beş bin yüz otuz yedi metre yükseklikte. Kaldı ki bizde yükseltinin fazla olduğu yerler Erzurum, Kars yöresi, Hakkari yöresi, bu alanlar, yani yükseltinin fazla olduğu yerler seyrektir çünkü iklim serttir. İşte bu yer öyle bir yer ki beş bin metrede bile iklim çok sert olmayacak. Sevgili arkadaşlar, bu yer ekvatora yakın bir yer olmalıdır. Ekvatora yakın yerler çok sıcaktır. Daha yükseklere çıkabilirsiniz. Yerleşme sınırı yüksektir. Bunu kalıcı kar sınırıyla birleştirelim arkadaşlar. En çok karşımıza kalıcı kar sınırı çıkıyordu çünkü. Hatırlayın, kalıcı kar yani yıl boyunca erimeyen kar görebilmek için ekvator gibi sıcak bir bölgede çok çok yükseklere çıkmanız gerekiyordu. Ama kutba yakın bir yerdeyseniz kalıcı kar görmek için, o yıl boyunca kalan karları görebilmek için Çok yükseklere çıkmanıza gerek yoktu. Yani kalıcı kar sınırı daha düşüktü. En temel bilgilerimizden biriydi arkadaşlar. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kalıcı kar sınırı düşer diyorduk. İşte bütün sınırlar, tarım sınırı, orman sınırı, işte bu soruda olduğu gibi yerleşme sınırı. Bütün sınırlar ekvatordan kutuplara doğru düşer arkadaşlar. Ve bütün sınırlar için, az önce saydığım sınırlar için ekvatorda daha yüksektir diyebilirsiniz. İşte bu sorudaki yer beş bin metrede bile şehirlerin görülebileceği bir yer. Ekvator gibi çok sıcak bir bölge olmalıydı. Kanada soğuk bir yer, kutba yakın ülkelerden biri. Hemen şuraya haritamızda açmış olalım. İsveç yine Avrupa'nın kuzeyinde soğuk ülkelerden biri. Almanya Orta Avrupa'da biraz da kuzeye yakın, yine soğuk arkadaşlar. Kazakistan Orta Asya'da ama hala ekvatora yakın değiliz. Peru, bakın arkadaşlar işte bu bölgede verilen ülkeler içerisinde ekvatora en yakın olandır. Kalıcı kar sınırı, orman sınırı, tarım sınırı ve yerleşme sınırı en yüksek olan merkezdir. Sıradaki sorumuz dünyanın günlük hareketiyle ilgili bir soru arkadaşlar. Dünya kendi ekseni etrafında bir turunu yirmi dört saatte tamamlar. Buna günlük hareket ya da eksen hareketi de diyebilir. Bakın her zaman günlük hareket diyecek diye bir kural yok. Eksen hareketi de diyebilir. Bu günlük hareket anlamına gelir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi dünyanın eksen hareketinin bir sonucu değildir? Kendi ekseni etrafındaki dönüşünün bir sonucu değildir. A şıkkında gece gündüzün ardalanması diyor. Evet arkadaşlar, günlük hareketin belki de en önemli sonuçlarından biri gece gündüzün birbirini takip etmesidir. Sabah oluyor, akşam oluyor. Bütün bunlar günlük hareketten dolayı oluyor. Bunu eledik. Bolu şıkkında güneşin ufuktaki görünümünün gün içinde değişmesi diyor. A şıkkıyla benzer bir şık arkadaşlar. Güneşin ufuktaki görünümü gün içinde değişiyor. Sabah vakitlerinde güneş ışınları eğik açılarla geliyor. Ufukta daha alçak bir noktada oluyor güneş ama öğle vakti ufukta çıkabileceği en yüksek noktaya kadar çıkıyor. Bu da günlük hareketin bir sonucudur. Bunu da eledik. C şıkkında meltem rüzgarlarının oluşması diyor. Evet, günlük harekete bağlı olarak oluşan sıcaklık farkının bir sonucudur meltem rüzgarları. Gece ve gündüz arasında sıcaklık farkı meydana geliyor. Karalarla denizler arasında ısınma farkı da var arkadaşlar. Gece ve gündüz karalarla denizler arasında, yine dağlarla vadiler arasında günlük harekete bağlı olarak oluşan rüzgarlar meltem rüzgarlarıdır. Meltem rüzgarları günlük hareketin sonucu, bu da gitti. Denizli şıkkında otuz ve altmış enlemlerinde dinamik basınç oluşması demiş. Evet arkadaşlar, dinamik basınç kelimelerini gördüğünüz zaman hemen günlük hareketi işaretleyebilirsiniz. Dünyanın günlük hareketinden kaynaklanan savrulma etkisiyle otuz derece enlemlerinde ve altmış derece enlemlerinde basınç merkezleri meydana gelir. otuz derece enlemlerinde dinamik yüksek basınç oluşur. altmış enlemlerinde de dinamik alçak basınç oluşur. Bu günlük hareketin sonucudur. Bu da gitti. Edirne şıkkında gece gündüz sürelerinin değişmesi diyor. Evet arkadaşlar, gece gündüz süreleri değişiyor değil mi? Yazın uzun gündüzler yaşıyoruz.
Kışın kısa gündüzler yaşıyoruz. Bakın bir gün içinde olan bir şey değil. Yazın diyorum, kışın diyorum. Yani yıl içinde değişen bir şeyden bahsediyorum. Yıllık hareketin sonucundan bahsediyorum. Evet arkadaşlar, gece gündüz sürelerinin yıl içinde değişmesi eksen eğikliği ve yıllık hareketin birlikte sonucudur. Dünyanın ekseni eğiktir ve dünya güneş çevresinde ekseni eğik bir şekilde dönmektedir. Yıllık hareketini yapmaktadır. Bunun sonuçlarından bir tanesi de, önemli sonuçlarından bir tanesi de yıl içinde gece gündüz süresinin değişmesidir. O zaman Edirne şıkkına yıllık hareket ve eksen eğikliğinin sonucudur dedik. Günlük hareketle ilgisi yoktur dedik. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Sıradaki sorumuz dünyanın hem günlük hareketiyle hem de yıllık hareketiyle ilgili bir soru. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri üzerinde hem yıllık hareket hem de günlük hareket etkili olmuştur? Birinci cümlemiz gölge boylarının değişmesi diyor. Gölge boyları güneş ışınlarının geliş açısıyla ilgili bir şeydir arkadaşlar. Gün içinde gölge boyları değişir. Sabah, akşam güneş ışınlarını eğik açılarla alırız. Gölgeler uzun olur. Öğle vakti güneş ışınlarını büyük açılarla alırız. Gölgeler kısa olur. Yani gölge boyu günlük harekete bağlı olarak değişiyor. Peki yıllık harekete bağlı olarak değişiyor mu? Tabii ki değişiyor arkadaşlar. Yaz mevsiminde güneş ışınlarını büyük açılarla alırız ve gölgeler kısa olur. Kış aylarında ise güneş ışınlarını eğik açılarla alırız. Gölgeler uzun olur. O zaman gölge boyları hem günlük hareketten hem de yıllık hareketten etkilenir. Buna artı koyduk. Sıcaklık değerlerinin değişmesi diyor. Evet, gün içinde sıcaklık değerleri değişir. Gündüz sabah vakitlerinde sıcaklık düşüktür. Güneş ışınlarını eğik açılarla alırız ama öğle vakti sıcaklık daha fazladır. Güneş ışınlarını büyük açılarla alırız. Yani günlük harekete bağlı olarak sıcaklık değişiyor. Yıllık harekete bağlı olarak da değişiyor arkadaşlar. Yaz aylarında güneş ışınlarını daha büyük açıyla aldığımız için daha sıcak olur. Kış ayları ise güneş ışınları eğik açılarla geldiği için daha soğuk olur. O zaman sıcaklık değerlerinin değişmesi üzerinde de hem günlük hareketin hem de yıllık hareketin etkisi vardır. Buna da artı koyduk. Üçüncü cümlemiz güneş ışınlarının geliş açısının değişmesi. Zaten arkadaşlar birinci ve ikinci cümlelerin meydana gelmesinin sebebi işte bu üçüncü cümle. Güneş ışınlarının geliş açısını günlük harekette değiştiriyor. Sabah vakitlerinde eğik açı, öğle vakitlerinde büyük açı. Yıllık harekette değiştiriyor. Yaz aylarında büyük açı, kış aylarında eğik açı, küçük açı. Yani güneş ışınlarının geliş açısı hem günlük harekete hem de yıllık harekete bağlı olarak değiştiği için birinci ve ikinci cümleler meydana gelmişti. O zaman buna da artı koyduk. Dördüncü cümle ülkelere göre saatlerin değişmesi diyor. Evet arkadaşlar, yerel saat kavramı ile ilgili bir cümle bu. Yerel saat doğuda ileridir, batıda geridir. Mesela batıdaki bir ülkeye gittiğinizde, İngiltere'ye gittiğinizde ya da çok daha batıya gidelim, Amerika'ya gittiğinizde arkadaşlar saatlerinizi geri almanız gerekiyor. Saatlerinizi değiştirmeniz gerekiyor.
Bu yerel saatle ilgili bir şeydir. Dünyanın günlük hareketiyle batıdan doğuya doğru dönmesiyle ilgili bir şeydir. Bunda yıllık hareketin bir etkisi yok. Bunu eledik. Mevsimlerin değişmesi. Beşinci cümlemizde de bu var arkadaşlar. Mevsimlerin değişmesi yıllık harekete bağlı olarak gerçekleşen bir şeydir. Mevsimlerin oluşması, mevsimlerin birbirini takip etmesi, bunun günlük hareketle hiçbir ilgisi yoktur. O yüzden bunu da siliyoruz ve bir, iki, üçüncü cümlelerde dünyanın hem günlük hareketinin hem de yıllık hareketinin etkisi olduğu için cevabımız Denizli seçeneğidir. Evet sevgili arkadaşlar, soru çözümlerinde bir testimizin daha sonuna geldik. Soru çözüm videoları devam edecek ama sizin desteğinize ihtiyacımız var. Beğeniler, yorumlar ve sevdiklerinizle bu videoları paylaşmalarınız bizim için en büyük destek olacak. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.